Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlere yeni bir seriyle karşınızda. Bu emikler nereden takıldı bilmiyorum. İyi ki de kamera bunu görmüyor. Bugün sizlere Papers Please serimize başlıyoruz. Yeni serimiz Papers Please. Normalde bunu Halil İbrahim çekmiş ama Halil İbrahim kanaldan ayrıldı. Ben de videosunu kaldırmak zorunda kaldım. Yani Türkçe yemeğe cinsellik tamam, kolay mı? Tamam. Hikaye. Ben bu oyunu sona kadar bitirmiştim. Kaydır. Ha. Şimdi tebrikler, bok çıktı. <laughs> Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. <laughs> Quiz'in noktasına göre başlıyorsun. sekizinci sınıf olacak. Yaşasın artı Toska. Abi her neyse, bu bölümde ne mi olacak? Bu oyun bir ee, şeycisiniz. Pasaportçusunuz diyorum. Ya bir ya kabul ya bunu yapacaksınız. Bunu yaparken de çok güzel güzel bir macera yaşayacağız. Şey git. Sadece mouse oynanan bir oyun. O yüzden rahatız. Müfettiş. Grayson Grayson'ın yalnızca Ar Artos Arstotzka vatandaşı. Artoska diyeceğim ben ya. Artoska. Sı sıçtım, elime bir şey oldu. Evraklar burada Artoskalı. Ya soktuğumun teşekkür ederim. Kardeş iyi ki de yani şansına teşekkür et bence. Sıradaki. Bazı arkadaşlar cracklerde bu değil. Bak bu şeyli imporlu. Herkes giremeyebilir. Arkasından bir de böyle. Herkes giremeyebilir. Aynen. Ee, bu demiyordu. Doğru. Dur. Tamam. Abi yarım saattir dolduruyorum. Bu kadar mı olmuş ya? O kadar tableti şarj ettim. Bir de Artos vatandaş. Dört tane ceza alınca beş dolar harcıyor. Bir de beş dolar da çok değerli yani. Tüm aile, amca var, kaynana var, eşiniz var, oğlunuz var.
Dur, az önce ne oldu? Bu konu açılması bir hataydı. Moruk pasaport lazım. Pasaport. Pasaportun yoksa bok girersin. Allah'ım ya Rabbim. Pasa ay kızın tipi bu, bu da girmeyecek. Hı hı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir duraksama oldu ama facecam'de bu durmayacak tabii ki de. Artoska Artoska Arstotskalı Artoskalı. Sokacağım karınca ananı. Evraklar. Bu da girebilir. Onayla. Moruk girsen. Normalde ben bunun videosunu çektim, renderladım, hatta koyuyordum. Tam doksan yedi idi. Videosunu izleyeyim dedim. İzlemez olaydım. Ses aynı, ayrı başka. Görüntü aynı. Mesela görüntü. Herkese merhaba arkadaşlar. Görüntüsü. Ses. İyi günler, günler. Abone unutmayın. Görüşürüz. Bye bye görüntüsü. Sesi. Bak bu da Artoska. Niye internet yok? Kablo söküldü. Tabi. Ama bu video bugün yüklenecek. on sekiz sıfır beş iki bin on beş yüklenecek. Bu da girebilir. Ananın am anneannesi. Ya mouse. Yarın saat altıda gelir lo. Lebe de bere bere. Oh. Bak. Eş, oğul, kaynana, amca. Evet. Daha dört dakika olmuş. Hani oynarız ya. Kemçesi aşağıdan ya, görüntüyü kaydetti. Şimdi beş dakika oldu. Tamam, denetleme. Dur okuyayım bari. Bugünden itibaren geçerli pasaportu bulunduran yabancılar girişlerini denetleme yüklenmiştir. Tamam. Ya şu işte ya, gelen geçeni arayacaksın. Buradan sorguluyoruz falan. Selam. Şunun tarihlerine bakıyoruz. Bu aynı mı? Republika. Öyle bir şey var diye hatırlıyorum ben ya. Şuradan bölge hatırlasını. Republika. Var evet. Kardeş sen götüm kadar temizsin ya. <laughs> Eh.
Göt ne kadar temizse o kadar temizsin yani. Bu giremeyebilir bak. Antalyalı, Goroki, kadın. Biz sadece şunlara bakacağız. Ah! Gördünüz mü? Uyuşmazlık. Sorgula. Süresi dolmuş la piç. Kardeş yani ben de yeni bastım yani bu bölüm. Ne olacak? Ha? İkinci gün ilk kez bastım. Ne olacak? Ne olacak lan? Ne olacak oğlum? Döveceğim mi? Adam mı toplayacaksın? <sighs> Gel. Hay burnuna edeyim mi? Kemtası Artoskalı. Veri uyuşuyorsa dur. Ya öyle bir yer olmaması lazım. Ben, o var var ya büyük ihtimal. Hmm, var. Tamam. Kardeş senin her şey temiz ama <laughs> yaşasın <laughs> Artos. Sıçtımın karıncaları. Videosu. Aha. Abi orada Vener yazıyordu ya. Geri gel geri. Geri gel. Vur hadi vur şunu. Aa bizim çabuk. Otobüse. Kardeş bu doğru. Ben bu bölümü daha önceden oynadım. Ulan ipne. Senin götünü keserim ha. Vururlar adamı. Bok torbası. Hem tipsiz hem keltoş. Al bunu ye. A a a la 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 la. Kadınsın değil mi la? Kadın kadın. Karı karı. Karı karı. Şuna baksak. Tam yer entegre olmaması lazım öyle bir yer diye biliyorum ben. Entegre. Abi o yanlış ama ya. Artoska'ya hoş geldin. Sıradaki. Bazen Artoska'ya hoş geldin yerine herkes giremeyebilir. Selam yakışıklı. Senin sikin gibi. Sikin gibi görünüyor. Dur abi hata da olabilir ya. Selam yakışıklı. Senin sikin gibi görü gibi görünüyor. Eğer insan <laughs> geçir. Tüm fantezileriniz için. Kardeş. Birkaç ay buradayım. Tamam gelirim. Abi burada işte fahişeler var. Böyle mafya falan geliyor. Götümüzü kesiyorlar belki. Ha ya iki seçenek var. Ya kaçacaksın ya hapishane ya da mafya sikecek seni.
İki dediğimde üç seçenek sundum. Aha! Aha! Lo! Oğlum! Vur vur! Pa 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 pa! La vursana! Vur vur. Yersin öyle. Aldın mı? Aldın mı? Bım, bım. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her gün başlangıçta oyun kaydedilir. Vermiyorum ulan. Var mı? Ya yok, ver ver. Hadi neyse, hadi. dokuz dakika olmuş. Gene terörist saldırısı. Allah belalarını versin teröristlerin. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayınız. Ne kadar like o kadar seriyi beğendiğinize hoş geldiniz. İyi günler oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.